Merhaba arkadaşlar, hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün yirmi altı Haziran Pazar. Türkiye'nin en önemli derbisi, hatta dünyanın en önemli derbilerinden e, Gazi Günü. E, bunun yanında e, toplam on koşulu bir program var ve çok önemli koşular hepsi, e, tek tek çok önemli. E, ve bugün e, en iyi atlar, Türkiye'nin en iyi atları Gazi Mustafa Kemal için koşacak. E, ve ben de e, altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak için elimden geldiğince e, yardımcı olmaya çalışacağım yorum ve tahminlerimle. E, sizden de ricam kanalıma abone olmanız e, ve beğeni tuşunu tıklamanız arkadaşlar. E, bu şekilde kanalıma katkıda bulunmuş olacaksınız. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. E, bol şanslar ve keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. İkinci altılı ganyan beşinci koşuyla saat on altıda başlayacak. Grup iki Zübeyde Hanım koşusu. dört, dört yaşlı, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metre çim pistte koşacak kupa için on iki kısrak yarışa kayıtlı. Önceliğim Gökhan Kocakaya idaresindeki on iki numaralı Valley of Flowers olacak. Son koşusunu altmış üç gün ko- önce koştu ve buradaki iki, yedi ve on numaralı safkanların yaklaşık bir boy önünde kazandı. Bugün içinde kazanmaya en yakın on iki numaralı Valley of Flowers. Sonra sekiz numaralı Morland Mehmet Akyavuz idaresindeki, iki numaralı Atomic Blonde Halis Karataş idaresinde e, sentetikteki başarısını e, çim pistte e, tam gösteremedi. E, bir tık eksik koşuyor çim pistte. E, kum pistin, sentetik pistin şampiyon e, safkanı iki numaralı Atomic Blonde yazmadan olmaz. Sonra yedi numaralı Melina Ahmet Çelik'le ki son yarışında Atomic Blonde'yi geçmişti. Son olarak da sürprizler önereceğim. dokuz numaralı Pür Dikkat olacak Vedat Abiş idaresinde. Sıralamam on iki, sekiz, iki, yedi ve dokuz olacak birinci ayakta. İstanbul'da altılı Ganyan'ın ikinci ayağı Grup bir Anafartalar koşusu. üç yaşlı İngiliz tayları iki bin metre sentetik pistte koşacak kupa için on yedi safkan yarışa kayıtlı. Ve e, Anafartalar koşusuna baktığımızda son yıllarda çok önemli sürprizler olabildiği bir koşu. E, geçen yıl e, Tolga Yıldız idaresindeki e, Vinç Torre kırk lira ganyanla kazanmıştı. iki bin on dokuzda yine Ayhan Kurşun idaresindeki King of the Sun seksen altı lira gibi çok yüksek bir e, ganyanla kazanmıştı. Böyle sık sık sürprizler olabiliyor bu koşuda. Ben üç atla geçmeye çalışacağım. İlk olarak on numaralı e, Hamaset'le başlayacağım. Uzun mesafede ve sentetikte hiç koşmadı. Bugün Vedat Abiş'le çıkacak iki bin metre sentetiğe. E, bence uzun mesafede de iyi koşacaktır. E, on numaralı Hamaset benim favorim. E, sonra on bir numaralı Katsu. Sonra on iki numaralı King Ferrir ki o da e, uzun mesafeye ve sentetikte ilk kez koşacak. Saadettin Boryaz'la e, yarışın şanslı safkanlarından. E, ben üç at dedim ama yanlış söyledim. E, beş at yazdım bugün burada şablonuma. E, on, on bir, on ikiden sonra on beş numaralı e, Tarma Tebebi e, ve son olarak da iki numaralı Eskıt. Bu yarışın şanslı safkanları. Sıralamam on, on bir, on iki, on beş ve iki olacak altıncı koşuda arkadaşlar. Ve geldik yedinci koşuya. yedinci koşu Gazi koşusu. üç yaşlı İngiliz taylarının derbisi Gazi koşusu iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Başarılar diliyorum hepsine. Hepsi birbirinden iyi. Şu ana kadar e, şahane bir performans ortaya koymuş taylar. Ama kazanan e, bir isim olacak ki eğer at başı olmaz ise e, bu sene at başı olma ihtimali de olduğunu düşünüyorum. E, her ne şekilde olursa olsun kazanan bana göre on sekiz numaralı e, Zala Bey olacak. Ahmet Çelik'le e, benim bankom olacak on sekiz numaralı Zala Bey. Adana'da koştuğu e, Tendürek yarışında e, ki Halis Karataş'la koşmuştu o gün. Ki o günden beri benim favorim zaten. Daha önce de söylemiştim birkaç kere. E, Zala Bey benim gazi favorimdu, favorimdi o günden beri. Tendürek'te ikinci olmuştu Zala Bey. E, sonra Sadık Eliyeşil koşusunu kazandı. Ve son olarak da Sait Akson'da koşup ikincilik tek kalmıştı. Bugünkü rakibi e, Final Dance'ın arkasında ikinci olmuştu. E, Sadık Eliyeşil e, koşusunda benim bankomdu e, Zala Bey. E, ama e, son koşuda Sait Akson koşusunda değerlendirmeme almamıştım bile. Ekürüler Final Dance e, bankomdu o günde. E, çünkü Zala Bey'in hedefinin e, Gazi olduğunu söylemiştim o gün. Çok fazla e, tayı zorlamayacaklarını düşündüm. E, tabii Ekürüler de, Kurtel Ekürüsü de çok iyi bir stratejiyle kazanmıştı o gün e, yarışı. E, bugün için yirmi iki safkan, birbirinden değerli yirmi iki safkan e, yarışa kayıtlı. Dolayısıyla e, yarış daha hızlı gidecektir. Tam da Zala Bey'in istediği gibi sonlarda e, çok etkili ataklarıyla gelip e, zor da olsa, fotoda da olsa rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ki Ahmet Çelik de e, yedi gazi kazandı şu ana kadar. Bu sene bir yenisini daha sekizinci gazi koşusunu kazanacağını e, düşünüyorum. Banko diyorum on sekiz numaralı Zala Bey için. Burada tabela bahis var. Ee, bir tabela bahis şablonu hazırladım. on sekiz numara birinci. Sonra on bir numaralı Final Dance ve yirmi bir numaralı Mucize Kız ikinciliğe koydum. Ki yaklaşık on liralık bir e, sıralı beşli bahis şablonu. Sonra üçüncülüğe e, beş numaralı Bright Hope, on bir numaralı Final Dance, on beş numaralı Rage of Wind, on yedi numaralı Sigoş'u üçüncülüğe yazdım. Dördüncülüğe tek bıraktığım safkan ise yirmi iki numaralı Secret Power, dördüncü olacağını düşünüyorum. Beşinciliğe de tabii siz de tuttuğunuz atları yazacaksınız muhakkak. Beşinciliğe de bir numaralı Age of Fire, dört numaralı Bold River, beş numaralı Bright Hope, on bir numaralı Final Dance, on beş numaralı Reach of the Wind, on altı numaralı Royal Baby yi yazdım. Dediğim gibi yaklaşık on liralık bir şablon. Yani on sekiz numaralı Zala Bey tek, yirmi iki numarayı da dördüncülüğe yazdım. Arada tabii siz e, tuttuğunuzu yazın. Benim tuttuklarımı da ben söyledim. E, ve sekizinci koşuya geçiyorum arkadaşlar. sekizinci koşu altılı ganyanın da dördüncü ayağı. Yine grup bir Haliç koşusu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metre çim pistte koşacaklar. yedi safkan yarışa kayıtlı. Şampiyon safkanlar var burada. Burgaz olsun, Long River olsun, Yamanlar Bey'i, Egregious Rock. Hepsi birbirinden iyi safkanlar. Ben e, iki atla geçeceğim burayı. Öncelikli üç numaralı Egregious Rock olacak Gökhan Kocakaya idaresinde. E, ve son yarışını bu pist ve mesafede bir otuz üç seksen altı ile kazandı. Ki e, bu derece bu yarışın da en iyi derecesi. E, bu mesafedeki e, Türkiye rekoru bir otuz üç sıfır beş ile Hep Beraber adlı safkana ait. O, yani rekora da çok yaklaşmış bir derece. E, yanına bir rakip önereceğim. İdman pistinde şahane görüntüsüyle e, yedi numaralı Yamanlar Bey'i olacak. Ki bir önceki yarışında e, üç numaralı safkanı geçmişti. Gerçi e, iki üç boy geç çıkmıştı starttan ama yine de yedi numara kazanmıştı. Bugün için de e, çok iyi koşmasını bekliyorum. Burası için üç ve e, yediyi ayırmadan yazın derim arkadaşlar.
Dokuzuncu koşu altılı ganyanın da beşinci ayağı Grup iki Ali Rıza Bey koşusu. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre çim pistte koşacaklar. Burada altı safkan e, yazdım şablonuma. Epeyce zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Önceliğim üç numaralı Kara Mustafa olacak Halis Karataş idaresinde. Sonra iki numaralı Demir Perde ki geçen yılın galibi Demir Perde bu yılda kazanabilir. Sonra on numaralı Arya Liva son ikinciliğiyle acaba eski formuna ulaştı mı diye e, göreceğiz bugün. E, sonra altı numaralı Sülümbike son iki yarışını sentetikte ve uzun mesafede koştu. Bugün bin dört yüz metre çim pistte iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. yedi numaralı Tunç Siperi ve sekiz numaralı Yeltay'ın da sürpriz yapabileceğini düşünüyorum burada. Sıralamam üç, iki, on, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. İstanbul Veli Efendi'de son koşu saat on dokuzda başlayacak. Grup iki Nene Hatun koşusu. üç yaşlı İngiliz kısrakları bin dokuz yüz metre çim pistte koşacaklar. Burada da e, üç kısrak aldım değerlendirmeme. Öncelikle üç numaralı e, Giyotin benim favorim. Bugün belki de e, kafayı alamaz. Seri safkan hep kafayı alıp gidiyor. E, bugün belki gerilerde kalır. E, kalırsa da bence iyi koşmasını bekliyorum üç numaralı Giyotin'in. Sonra on bir numaralı Snowbird, e, Halis Karataş'ın ilk kez bineceği Kır Safkan on bir numaralı Snowbird. E, yine yarışın en şanslı safkanlarından. Son olarak da e, bütün koşularını İzmir pistinde koşmuş olan beş numaralı Keep Your Distance e, bugün için Mustafa Çiçek ile yarışa ortak olabilir. Buradaki sıralamam da üç, on bir ve beş olacak arkadaşlar. İstanbul ikinci altılı Ganyan'la ilgili değerlendirmelerim bu şekilde. E, tekrar bol şanslar ve keyifli seyirler diliyorum sizlere arkadaşlar. Görüşmek üzere.